Okullarda Hayat Boyu Öğrenme Spor Kulüpleri Federasyonu ve Dünya Gençlik ve Spor Federasyonu Genel Başkanı Tahsin Koç, İstanbul'da Edessa T V'ye açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin her ili, her sınırı bizimdir. Bu bir gerçek. Ama takdir ederseniz ki bir İstanbul'un şehrinde yaşamak veyahut da bir İstanbul'un imkanlarının doğuda ne kadar olup olmadığını soracak olursak, bugün e, en efendi ve en saygılı e, çevre itibariyle Güneydoğu'da çıkar. Ve Güneydoğu'da çıkan her insan, her ülkenin sahip olduğu gibi oradaki gençliğe de sahip çıkmak zorundayız.
Türkiye'nin yetmiş altı ilinde kurumsal bir çalışma yürüttüklerini belirten Genel Başkan Koç, gençler için faydalı olmaya çalışıyoruz dedi.
Özellikle eğitim ve e, el sanatları, spor aktiviteleri, okuma yazmalarda ve bu eksiklerin birçoğunun olduğunu altını çizerek söylüyorum. Ki ben şu anda Okullarda Hayat Boyu Eğitim Federasyonu Genel Başkanı olarak e, doğuştan mezara kadar herkese eğitim amaçlı bir çaba içerisindeyim.
Gençlere seslenen Koç, uyuşturucudan uzak durun sözlerini kaydetti.
Şu anda Türkiye'nin seksen bir ilinde yaklaşık yetmiş altı ili örgütlemiş ve çalışma, kurumsal bir çalışmayı devlet yapı itibariyle devletimizin imkanları dahilinde yararlanması için herkese seferber olan bir federasyon olarak ön ayak olduk. Gençlere özellikle mesajım, bizim asıl hedefimiz zaten federasyonumuzun içeriğinde belli ettiğimiz şu. Diyoruz ki uyuşturucudan uzak durun. Kendinize ait olan Türk kimliğinize geri dönüş yapın.